Başla, ben de ağaca kapatacağım zaten, hadi.
Dur. Bekle lan, başladık. Joker GT'den herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hadi ben de Hasancan başla kanka, hadi.
Duydunuz işte. Hızlı yapı kapışmalarından herkese merhabalar. Kendi elememizle yaptık. İşte bu sefer ne yapacaktık la biz? Kırmızı mı bu? Kırmızı. Bir de yeşil. İşte nasıl diyeyim lan?
İşte kanka gir işte bu konudan.
Yiyecek, yünlerden yiyecek yapacağız arkadaşlar. Ona nasıl yapacaksak vallahi ben de bilmedim. Anlayamadım daha doğrusu. Allah hacı nasıl yapacağız?
Oho, benim aklımda çok güzel planlar var. Ay yanlış renk yaptım ya.
Hızlı yapı kapışmaların ilk bölümündeyiz. İşte ben bir şey yapacağım ama tam olarak bir şey mi emin değilim şu an.
İşte. Hmm.
Yani o derece.
Kanka ben de ona emin değilim ya. Bir şey yapacağım ama ne yapacağım? Yapacağım bak, ben bir şey yapacağım ama yapacağım şey bir şey mi ona emin değilim.
Yani arkadaşlar sesim çıkmayabilir. Hastayım, kaç gündür ölüyorum, geberiyorum. Hasancan da şahit.
Yo değilim.
Piç.
Hmm.
Devam. Olduğu kadar olmadığı kadar ya.
Aynen.
Bir dakika lan tam olma. Olduğu kadar. Hasancan ben bitirdim.
Ne ara kanka, dur birkaç tane yapacağız. 15 dakika süre.
Sen saniye tuttun mu ki?
Evet.
Ha, kaç dakika kaldı?
Kanka daha 13 dakikamız var.
Oğlum nasıl yapacağız? Baştan söylesene ya.
Başka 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 başka.
Şimdi ben iki tane yapar bitiririm lan.
İki tane yapıp bitiriyor mu harbiden?
Vallahi oğlum aklıma bir şey gelmiyor lan.
Hacı ben ne yapıyorum ya?
Hadi sen iki tane yapıp bitiriyorsan.
Ya hacı bırak, ben bir tane yapıp bitiriyorum. Uğraşamam ikincisiyle. Arkadaşlar valla kendi emeğimizle yaptık. Yani buraya gördüğünüz gibi 2-3 kere uğraştım şurada. Hasancan uğraştı.
Ben kullandım
Valla benimki güzel oldu ya.
Patoloji. Bir, iki,
Şimdi arkadaşlar.
Ah yanlış yaptım.
Bir dakika kanka. Şimdi biz Minecraft Hexxit çekiyorum. Minecraft Survival'da çektim bitirdim. FIFA kısacası her şeyi çektim. Aa, aklıma bir şey geldi lan. Aklıma çok. Ne oluyor lan? Hasancan.
Hacı senin net gitti.
Manyak mısın oğlum ya?
Vallahi billahi diyorum.
Gittiyse vallahi ben bilmiyorum. Oğlum yeniden yapacağız o zaman, dur ya.
Hayır kanka hayır.
Oğlum.
Devam.
Yok oğlum, gördüler her şeyimizi, manyaklaşma.
Kimi ben gördüm?
Seni, beni gördüler, eklemeye çalışacaklar. Bekle yeniden başlatıyorum hızlıca.